Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Pixel Art yapmayı öğreniyoruz'un dördüncü bölümüyle birlikteyiz. Ee, bugün sizlere birkaç küçük çizim göstermek istedim. Daha doğrusu öğretmek istedim. Ee, burada tabii ki adım adım çizeceğim şeylerin de bir örnek fotoğraflarını size koyarım ekrana. Neye benzediklerine dair. Ee, tabii ben bu fotoğraflarla birebir aynısını yapmayacağım. Kendi birazcık kafamdan, birazcık da böyle hani E, nerede neyi nasıl yapmışlar diye ilham alarak yapacağım. Yani tamamen yine kafamdan bir tasarım olacak. E, bugün yapmak istediğim şey aslında bir adet gardırop. E, bu kıyafetlerimizi içine koyduğumuz dolaplardan. E, bir adet çalışma masası ve bir adet de yatak yapmak istiyorum. E, o yüzden yine otuz iki otuz iki alanda üç tane yerimiz var burada. İşte gardırop, e, masa ve yatak için üç tane bölümümüz var. İsterseniz direkt gardıropla başlayalım. Direkt ben şuradan siyahımı seçmek istiyorum. Ee, benim yapmak istediğim gardırop aslında gayet basit. Hani bu şey gibi düşünebilirsiniz. Ee, hani böyle bir tarafında cam olan, iki dolaplı ve iki kapaklı bir dolap. Altta bir tane veyahut da iki tane çekmecesi olabilecek bir dolap düşünüyorum. Gayet basit tarzda. Ee, umarım siz de beğenirsiniz çizeceğim şeyi. Tamamen random başlayacağım. O yüzden direkt e, açık kahverengiyle başlayabilirim. Burada şöyle şu boylar yeterli olacaktır ama şöyle hı, tam ikiye bölünebilir olsun. Şurayı doldurabilirim. Daha sonrasında buradan çıkalım. Bu bizim ana gövdemizin olacağı kısım. Koyu rengi geçeceğim. Çizgi moduna gireceğim. Ve şu kısmı şöyle ayıracağım. Ee, bu kısmı ayırmamın sebebi, böyle ikiye bölmemin sebebi burada cam olmasını istemem. O yüzden hatta e, gerçi camı da dikdörtgen yapalım ya. Direkt şöyle beyazla şuradan bir cam görseline başlayayım ben. Şöyle boydan bir cam yapmak istiyorum. Hop, yanlış oldu. Çizgi moduyla daha rahat yapabiliriz. Burada şöyle bir camımız olsun istiyorum. Şey, aynamız olsun istiyorum. Ee, daha bunu ben bir tık aslında şöyle sağa çekebilirim. Burayı da yine şunun da şöyle doldurayım. Çünkü şurada bir tane kapı tokmağı gibi yani bir açma yeri olsun istiyorum. Sanki böyle şurada bir tutma yeri varmış da buradan açılıyormuş gibi olsun. Ee, daha sonra bunun şöyle alt kısmından birazcık çizgi çekeceğim.
Şöyle. Aynen bu şekilde güzel. Şu kısma da, şu alt kısma da yine bir tane e, çekmece yapmak istiyorum. Yine bu da şöyle çekme noktası olacak. Ee, daha sonra nasıl bir design yapabilirim diye düşünüyorum. Şuradan bir şöyle çekelim en başta. Genel hatları bir belli olsun dolabımızın. Şu şekilde olabilir. Daha sonra şöyle iki birim kalınlığında bir tane ayağı olsun. Yine üst kısmını da şöyle çizgi modunda hemen birleştireyim. Birazcık modeli aşağı alabilirim. Ee, şu üst kısmına farklı bir tasarım bir şey denesem mi acaba? Yoksa gayet basit bir gardırop tasarımı olarak kalsa mı? Ben emin olamadım ama bir şeyler deneyelim bakalım. Hoş olursa tutarız zaten. Olmazsa da silip olduğu gibi bırakmak gayet basit. Bunu nasıl yapsam diye düşündüm ama şu görseldeki gibi bir şey yapabilirim aslında. Yani bir tık daha böyle şey katmanlı gözükmesi için böyle hani hop yanlış oldu. Şöyle bir kat açık renk çekerim. Üstüne sonra yine bir kat kalın çekerim. Şu şekilde buraya açık gelecek. Daha sonra buradan da şöyle şöyle yapsak nasıl durur acaba?
One hour later.
Üç boyutlu bir görüntü vereceğim. Niye bilmiyorum. Bir an öyle yapasım geldi.
One eternity later.
Yapalım. Daha sonra burayı da birazcık daha koyu renk yapacağım. Çünkü burası böyle arka planda kaldığı için sanki böyle hani ışık buraya vurmuyormuş gibi gözüksün istediğimden dolayı. Çok hafif şöyle koyu yapacağım. Burayı da aynı koyulukta yapacağım. Daha sonra bunun yanına şuradan maviyle aynen şöyle bir minik yansıma efekti verebilirim. Aynen bu gayet düzgün duruyor şu anda. Onun haricinde şöyle yapsam, buraya şöyle çizgi tasarımı yapsam nasıl durur acaba?
Aynen bu şekilde güzel aslında ya. Aynen böyle durabilir. Bu ilk tasarımımız olsun. Dolap tasarımı olarak ama şuralarını metal tutacak yapsam nasıl gözükür acaba? Aynen bu şekilde olabilir. Bizim ilk e, dolap tasarımımız bu şekilde olsun. Biz hemen ikinci modelimize geçelim. E, ikinci modelde ben e, bir masa yapmak istiyorum. Çalışma masası tarzında. Bu masayı da yine ahşap tonlarında yapacağım. Ama bu sefer farklı olarak şöyle açık tonlarda bir ahşap kullanmak istiyorum. Yine dörtgen moduna geçelim. Geçemedik. Bu boylarda aynen bu şekilde iyidir. Dolduruyorum. Moddan çıkıyorum. Şimdi benim istediğim şey şöyle birazcık canlı bir tona geçebilirim belirletmek için. Benim burada istediğim şey şu. Ben burada düz bir masa mı istiyorum yoksa eğimli bir masa istiyor muyum? Hani hangisini yapmalıyım? Ee, açıkçası ben de bilmiyorum. Şöyle mesela olduğunu varsaysak. Daha sonra buradan da mesela bacakları olsa bunun. Bu şekilde mesela bacak kısımları olduğunu varsaysak. Güzel olur mu diye bir düşünüyorum ama bilemedim. Bilemedim. Bu şekilde nasıl olur? Deneyelim. Beğenmezse, hoşumuza gitmezse zaten şey yaparız. Ee, değiştiririz yine, o problem değil. Aynen. Bu şekilde olabilir genel kabataslağı. Şimdi önce şu iç kısmı açıkla, dış kısımları da kapalıyla hemen şöyle, hop, yanlış oldu. Belirleyelim bir. Daha sonra renklerini ayarlayacağım zaten. Hmm, bu daha olsa aynen. Genel ton olarak bu olabilir. Ben bunu iç ton olarak mı ayarlasam? Tamam. Tamam. Hayır. Bu da bok, çok bok rengi oldu ya. Hoşuma gitmedi. Aa, turuncu tonlarından gidemeyeceğim belli oldu. O zaman bize daha koyu bir kahverengiden yaparız. Böyle daha vurgulayıcı bir renk olur yaptığımız renk. Ortasında şöyle yaparız. Daha böyle hani ahşabın da ahşabı olduğu belli olur yani. Şu kısmı seçeceğim. Daha koyu yapacağım. Şöyle şu alanı belirteceğim.
Daha sonra bunların iç kısmını da şunlarla dolduracağım. Ee, benim burada yapmak istediğim şey şu alt kısımda, en azından onu size söylemiş olayım. Ee, şu kısım aslında çekmece kısmı. Hani burada böyle çekip içine bir şeyler koyduğunuz, e, kısımlar olur ya, onlardan yapmak istedim. O yüzden öyle gözüküyor. Yani niye o öyle diye bakmayın. <laughs> Sormayın daha doğrusu.
One hour later.
Okey. Aslında hoşuma gitmedi değil. Hoşuma gitti yani. Bu olabilir. Daha sonra şuradan şöyle gri tonlarını seçeceğim. Şu an yapacağım şey için lütfen bana garip duruyor demeyin. Çünkü garip duracağını biliyorum. Ama yine de yapacağım. Bu şekilde olsa aynen böyle olabilir. Şöyle üstüne de şundan koyalım. Daha sonra bunu seçelim. Tıklayalım. doksan. Ama eksi doksan çevirelim. Ben şu an bunu bu şekilde, e, aynen böyle güzel gibi yani. Şunu seçelim. Şöyle koyalım. Şu kısımları da böyle açık tonda olması hoş oldu. Buraya böyle bir masa mikrofonu, e, ayarlamak istedim. Çünkü neden olmasın? Yapabiliyorsam niye yapmayayım ki? Ee, şurada şöyle bir ayar kısmı olsa, şu kısmı eklem yeri diye düşünsek. Yine şu mikrofon tutacağı kısımda da bir eklem yeri olmak zorunda. Onu da şurası olarak belirlesem. Aynen, bence yeterince düzgün sayılır. Şöyle. Daha sonra buraya bir tane monitör çizmem gerekiyor. Monitörü yine siyahla yapacağım. Hatta şöyle kenarda yapayım. Daha sonra eklemesi daha rahat olur. Sanki böyle şeymiş gibi gözüksün. Burada böyle bir manzara dönüyormuş gibi dursun istiyorum. Daha sonra bunu alıp bu şekilde Aynen böyle koyabiliriz. Daha sonra yine şu alanı seçeceğim. Şuraya şöyle bir çizgi çekeceğim. Ve bunun içini şu kapalı renk boyayacağım. Burayı da. Daha sonra buraya şöyle gri, üstüne hop çökmüşüm. Şöyle gri, üstüne şöyle beyaz iki tane, hatta aynen ya böyle olabilir. İki tane nokta bulunan gizli klavye ve yine beyaz bir şekilde şurada şöyle gözükecek olan, şöyle gri de olabilir burası. Bir adet e, masa mouse'umuz olsun istiyorum ama masa mouse'unu bana yapmama izin vermeyecek herhalde bu oyun. Şey, e, çizim programı benzetemeyeceğim gibi geldi bir an. E, bu şekilde olabilir. Hatta altına da bir tane şöyle lacivertinden bir mousepad koyalım ki hani böyle dikkat ettiğimiz, böyle dikkat ediyoruz biz. Mouse'un bile yeri var. Hani şeklinde gözüksün. Şöyle şöyle bir tane keypad alanı yapalım. Aynen bu şekilde iyi gibi. Sadece şurayı bir tık aşağı mı çeksem dedim acaba. Şöyle bir tık pay versem daha hoş olabilir gibi. Aynen bu şekilde olabilir. Sanki burada bilgisayar monitörümüz, işte mouse alanımız, şey mouse alanımız, klavye pad'imiz. Altta gizli klavye mouse'umuz var. Buradan çekip böyle hani masaya koyuyormuşuz gibi ve bir de masa mikrofonumuz oldu. Şu an tek eksiğim kasa. Kasayı da yine bunun renginden yapacağım. Şöyle yapıp böyle alt kısma sığdırmak istiyorum ama ne kadar düzgün bir görüntü verebilirim bilmiyorum. O yüzden bakacağız. Şöyle olsun. Taraf cam. Için biraz daha geniş bir alana ihtiyacım var. Ya da en azından şöyle yapıp sadece önden görüntüsünü vereceğiz kasanın. O da olabilir. Şurada başlatma tuşumuz olsun. Şöyle kırmızı yansın. Şey, yeşil yansın. Açıkmış gibi gözüksün diye. Aynen bu şekilde bir masa görüntüsü bence gayet idare eder. Yani ne üzer ne çıldırtır sevinçten ama gayet güzel.
Daha şuraya ben şöyle ufak ufak böyle bulutlar da ekleyeyim. Şöyle. Aynen. Şöyle ufak bulutlar bile ekleyebiliriz mesela. Görseli birazcık daha hareketlendirsin, daha hoş dursun diye. Aynen. Dolabımız, masamız ve son olarak da yatağımız olacak buraya. Ama benim en çok korktuğum şey yatak açıkçası. Çünkü kendime hiç güvenmiyorum. Çizebileceğimi düşünmüyorum ama bakalım. İnşallah yaparız bir şeyler. Beyaz yastıklar her zaman iş görürler. O yüzden beyaz yastık koyacağım. Yorganlarını nasıl yapabilirim bilmiyorum. O yüzden birazcık geri gideceğim. Bakacağım, kopya çekeceğim. Kırmızı. Yani kırmızı yapabiliriz, evet. Mantıklı olur. Şöyle birazcık açık tonda bir kırmızıyla böyle. Ve yatağın alt kısmında da şöyle, e, açık mavi bir örtü kullanmak istedim. Ne bileyim. Şurayı birazcık uzatacağım. Sanki böyle ayak ucuymuş gibi gözüksün istediğim için. Şey yapsak böyle kafa yaslama yeri tarzında bir şey çevirsek mesela nasıl durur hocam? Aynen bu şekilde olsun. Daha sonra ben bunun üstüne sen değil, sen aynen daha koyu yapalım. Daha canlı bir koyu. Böyle şeymiş gibi gösterebiliriz aslında. Sanki böyle bunlar düğmeymiş de böyle orayı böyle içine çekip sabitliyormuş oradaki şey gibi gözükebilir. Ne onun adı? Puflar böyle. Şöyle minik kırışıklıklar varmış gibi görüntü de verebiliriz. Aynen. Bu şekilde daha şey durur böyle hani. Ne denir ona? Aklıma gelmedi şu an. Daha böyle canlı gibi durur. Daha düzgün durur diyebilirim yani.
Aynen bu şekilde gayet düzgün duruyor. Böyle bir yastığımız ve yatağımız olabilir. Aynen. Bunu ben gayet beğendim şu anda. Çok güzel oldu. Gördüğünüz gibi üç farklı model yaptık. Bunlar gayet basit modeller. Hani bunun üzerinde çok fazla uğraşmadım. E, çünkü biliyorum ki pixel art'ta ne kadar fazla kafanıza takarsanız, e, o kadar karmaşık bir hale geliyor modeliniz. İçinden çıkamayacak hale geliyorsunuz. E, gördüğünüz gibi gayet basit. E, hemen hemen çoğu yeni başlayan arkadaşın çizebileceği tarzda, e, üç farklı modelimiz oldu. Hani zorlayacak bir şey var mı diye bakıyorum. Belki yatak hani perspektiften falan böyle hani bir bakınca zor olabilir. Ee, onun harici belki masa bazıları için zorlayıcı olabilir. Çok fazla, e, içinde element var diye, hani ne bileyim masasıdır, çekmecesidir, kasasıdır, klavyesidir, monitördür gibi. Dolap zaten hepinizin yapabileceğini en azından düşünüyorum. E, ama bence gayet güzel oldu. Yani dolabımız sırasıyla daha sonra masamız ve bilgisayarımız, e, mikrofonumuz falan da var. Böyle masa mikrofonu da var. Ve son olarak da yatağımız. E, benim bu üçü arasından en beğendiğim açıkçası yatak oldu. Yani diğerleri de güzel ama en güzeli yatak bence. En böyle tatlı, hoş duran yatak gibi duruyor. Yani bana öyle geldi en azından. Ee, siz de yorumlarınızı belirtin. Hangisi hoşunuza gitti, hangisi gitmedi, niye gitmedi tarzında. Ee, bir de bazı arkadaşlar bana şey dediler. E, yorumlarda görmüştüm, cevap da verdim hatta, sağ olsun yorum için tekrardan teşekkürler. Ee, işte hani çizimlerin çok basit seviyede, daha gelişmen lazım falan tarzında. Tabii ki onun yorumu, saygı duyarım. Ee, tercihler sonuçta. Hani yaptığımız tercihlerden sonra bu hallere geldik. Ee, ama ben zaten bu kanalda pixel art'ı ve profesyonel düzeyde öğretmeye çalışmıyorum kimseye şu anda. Benim yapmak istediğim hani herkesin pixel art'ın ne kadar basit olabileceğini, e, en azından giriş seviyelerde sadece temel bazı şeylere dikkat ederek hani güzel ya da güzele yakın sonuçlar, onları memnun edebilecek, kullanabilecekleri sonuçlar elde ettiklerini, e, görmelerini istiyorum. Hani eğer bu kanaldan bu videoları izleyip de bir kişi, iki kişi bile olsa, e, bu tarz çizimler yapmaya başlarsa, yani en azından kendini geliştirmeye vakit ayırırsa, e, bu benim için yeterli. Tabii teşekkür ederseler, e, ben de ayrı mutlu olurum haberim olduğundan dolayı. Hani, e, bunun haricinde böyle çok profesyonel işler çıkarmaya çalışan bir kanal değilim şu anda en azından. E, bunu bilerek izlerse eğer izleyen arkadaşlar sevinirim. E, ileride tabii ki daha komplike, daha böyle büyük, e, tasarımlar falan da yapacağım. Mesela bundan sonra bir tane, e, arka plan çalışması yapmayı düşünüyorum. Hani ne boyutlarda yaparım, ne kadar büyük olur, ne kadar detaylı olur bilmiyorum. Daha hiçbir şey kafamda belli değil. Ama bir arka plan videosu çekeceğim bir ara. E, uygun gördüğüm bir an. Orada mesela biraz daha böyle artık karışık, e, bir dağınıklığın içinde bakalım nasıl bir şey yapabileceğiz, nasıl bir arka plan yapacağız. Ben de gerçi merak ediyorum açıkçası. E, dediğim gibi bu şekildeydi. Konularımız da bugünlük bu kadar olsun. E, tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone değilseniz lütfen aşağıdan abone olun. E, bu sayede iki yüz elli aboneye çıktığımız gibi üç yüze, üç yüz elliye de gidebiliriz. E, sizin destekleriniz gerçekten benim için çok önemli. Görüşmek üzere.